Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler, namı diğer Matematiğin Güler Yüzü. on iki Kasım ara tatilde Ankara'da yüz yüze A Y T matematik kampımız olacak. altı günlük bir kamp olacak. on sekiz Kasım ara tatilde İstanbul Kadıköy'de üç günlük bir A Y T kampımız olacak. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de A Y T matematik üzerine yüz yüze kamp dendiği zaman akla kim gelir? Tabii ki ben gelirim. Niçin? Çünkü on sekizinci kampımız olacak, on dokuzuncu kampımız olacak. Türkiye çapında toplamda on dokuz tane kamp yapmış olacağız. Daha önce yaptık mı? Yaptık. Alnımızın hakkıyla çıktık mı? Çıktık. Katılanların hepsinde yüzde yüz memnuniyet oldu mu? Oldu. Oldu arkadaşlar, oldu. Çünkü dersten sonra hiç kimse bana hocam keşke kampa katılmasaydım demediler. Bu kamplara katılan tüm arkadaşlar da demeyecekler. İşleyişimiz nedir? on iki Kasım'da fonksiyonları işliyoruz. Hem T Y T hem A Y T'nin bütün fonksiyonlarını hepsini bitiriyoruz. on üç Kasım'da trigonometri biliyorsunuz zaten. E, dört tane soru geliyor. Az değil. Geçen sene beş tane soru gelmişti. on dört Kasım'da limit türev alma kuralları. Toplamda dört tane soru geldi. on beş Kasım'da türevin geometrik yorumu, permütasyon kombinasyon olasılığı. Zaten permütasyon kombinasyon olasılığı biliyorsunuz. Hem T Y T hem A Y T'nin konusu. Toplamda binomla birlikte beş tane soru geliyor. on altı Kasım'da binom artı integral, on yedi Kasım'da logaritma artı bu işlediğimiz konularla ilgili bir denemesi hazırlayacağım. Birlikte bir deneme çözeceğiz. Hocam kayıt ve bilgi için telefon numarası burada arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj atarsanız hem size konum bilgilerini atarım kamp yeriyle ilgili, hem de arkadaşlar diğer tüm bilgileri size atarım. Hocam İstanbul. İstanbul'da on sekiz Kasım fonksiyonlar, on dokuz Kasım trigonometri, yirmi Kasım'da polinom ve logaritma. Hocam burada niçin limit türev integral yok? Arkadaşlar Eylül ayında biliyorsunuz kamp yapmıştık. <laughs> Eylül'ün kaçıydı? dokuzuydu sanırım. Biz orada limit türev integral, permütasyon kombinasyon olası işlemiştik. Biz bu kampımızda bunları işleyeceğiz. Bu dört tane baba konuyu işleyeceğiz. Yine on beş tatil, Ocak tatilinde yine geldiğim zaman bu sefer limit türev integralde işleyeceğim. Bunu bir süreç olarak değerlendirin. Bizim bu kampımızda bunları işleyeceğiz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar bu kadardı. Ben yine kenara çekileyim. Numara burada gözüksün. Kamp sezonuna Eylül ayında İstanbul ve Ankara'da başlamıştık. Ara tatil, on beş tatil, diğer ara, ara tatil sınavdan bir ay öncesi yine kamplarımız devam edecek. Onların bilgilendirme videosu mutlaka çekeceğim ve görürsünüz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.